Selam, hoş geldiniz. Bugün kalp şarkısı egzersizini birlikte öğreneceğiz. Benim en sevdiğim çalışmalardandır kalp şarkısı egzersizi. Kalp şarkısı egzersizini ne için yapmalıyız? Siz anlamsız olarak yüreğinizde bir yas hissediyorsanız, geçmişe ait hüznünüz var ve bu hüznü geride bırakamadıysanız, şifalı ve şifacı ruhunuzun olduğunu düşünüyor ve en küçük bir şeyde, örneğin bir hayvanın yaralandığını gördüğünüzde, bir çiçeğin boyun büktüğünü gördüğünüzde gözyaşlarınızla ağlamak istiyor, istiyorsanız, bilin ki kalp şarkısına ihtiyacınız vardır. Veya geçmişte yaşadığınız bir acının içindeyken oturup hüznünü, yasını tamamlayamamışsanız bunu başka bir hikayenin içine taşıyabilirsiniz. Ve neşeyi yeterince alamıyor olabilirsiniz. Ve biliyorsunuz ki güzel şeyler yaratmak istiyorsanız hayatınızda neşeyi alabilmelisiniz. Neşe ve hazzı alabilmek için hüznü dönem dönem boşaltabilmemiz gereklidir. Bunun için kalp şarkısı egzersizi mutlaka size hizmet edecektir. Kalp şarkısı egzersizi için ben klarnet sesini kullandım. Siz dinlediğinizde yüreğinize dokunan bir melodiyi bulabilirsiniz. Bu tamamen size ait bir seçim. Ben kendi seçimimle bu videoyu çekiyorum. İsterseniz bu klarnet sesi sizi de etkiliyorsa bu müzik eşliğinde yapabilirsiniz. Hiç müzik olmadan da deneyebilirsiniz. Bu hüzne kolay ulaşabiliyorsanız, yüreğinizde tuttuğunuz hüzne. Şimdi yavaş yavaş egzersize başlayacağım. Ve başlarken burnunuzdan bir nefes alıp ağzınızdan dört katı uzunluğunda vereceğinizi hatırlayın. Ve bu ağzınızdan dört katı uzunluğunda nefesi verirken kalbinizin içine ulaşmayı hedefleyin. Ve kalbinizde belki odacıklar vardır. Ve bu odacıklardan bir tanesi İçinizde tuttuğunuz yasın odacığıdır. Şimdi biz nefese başladığımızda bu yas odacığını birlikte araştırıyor olacağız. Belki de araştırmadan direkt oradaki hüzne bağlanıyor, bağlanıyor olabilirsiniz. Bakın ben bu egzersiz için hakiki bir gül yağı esansı kullanıyorum. Biliyorsunuz ki kalbin frekansını yükseltir ve bunu kalp çakramın üzerine süreceğim. Çakraları anlattığımız diğer videoları izlediğimizde de çakra nedir ve kalp çakrasının içinde bulunan duygular nelerdir onları da göreceksiniz. Bu çalışma kalp çakrasının açılmasına da hizmet eder ve bu çalışmayı yaptıktan sonra siz hayatınızda sevgiyle ilgili yeni temaslara, yeni güzel ilişkilere de girebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi bunun başı bende böyle rolon gibi yuvarlak. Gül yağı bu ve tam kalp çakramın üzerinde saat yönünde spiral yaparak döndürüyorum önce. Timus egzersizlerinden bahsetmiştik size. Burada timus bezi de var kalp çakrasının üzerinde biliyorsunuz. İnsanlar büyük ağıtları yakarken istemsiz şekilde zaten o merkeze vururlar. Hatırlıyorsunuz. Timus bezi yaş ilerledikçe küçülür ve işlevini görmesi azaldıkça hayatınızda başka yerlerde daralmış enerjilere de denk gelirsiniz. Dolayısıyla bu timus bezinize de iyi gelecek bir egzersiz. Şimdi ben sürdüm ve elimle burayı masaj yapmaya başlıyorum. Saat yönünde döndürerek. Bu masajı yaparken burnumdan nefes alıyorum ve dört katı büyüklüğünde nefes veriyorum ağzımdan. Birilerinin duymasını istemezseniz banyoda çok güzel oluyor. Bu egzersizi banyo yaparken su sesiyle birlikte de yapmanızı tavsiye ederim. Ve ben şimdi kalbime bakıyorum. Kalbimin yaralandığı, yarasını gösteremediği, içinde tuttuğu yası mesela şimdi yakaladım.
Ve önce yasla temas kuruyorum. Her şeyi görülmek ister. Görülen her şey iyileşmeye başlar. Yasımı görmek yerine kendimi katılaştırdığım her yerden özgürleşmek için buradayım. Ve şimdi ben bu noktaya bakıyorum. Ve eğer yasımın bir sesi varsa o sesi çıkarmaya odaklanıyorum. Hani yüreğime öküz oturdu deriz ya biz. O öküzün oturduğunu da hayal edebilirsin. Ya da yas odacığına ulaşıp yas odacığındaki sesi çıkartabilirsin. Eğer bu ses ritmikse bu zihnin sesidir. Yüreğinin acısının ağıtı değildir. Bu ses her şekilde olabilir ama ritmik olduğunda, akustik olduğunda bil ki sen zihninde ezberlediğin bir melodiyi çıkartıyorsun, yüreğindeki yası değil. Ve acele etme, her gün tekrarlayabilirsin bu egzersizi. Bir ay boyunca devam edebilirsin. Ya da bir yapışında zaten olduğunu görebilirsin. Ben bunu yaparken gerçekten bir hüznü yakaladım ve onun içindeyim şimdi. Bu hüzünde öyle bir şey yaşamışım ki belli, nefesi tersten alıyor gibiyim. Nefes burundan aşağı gideceğine sanki aşağıdan yukarı hareket etmeye çalışıyor. Ha, ve anlıyorum ki bir, burada bir büyük bir acı var. Ve biliyorsun ki güneş sinir ağında milyonlarca sinir ucu var ve ikinci beynin. Şimdi orada sıkışma hissettim ben bu yasa ulaştığımda. Orayı da destekliyorum elimle, fark et.
Ve bunu uzunca tamamlanana kadar devam ettiriyorum. Ben şimdi burada bırakacağım. Egzersiz bu şekilde devam ediyor. Sen tamamlanmış hissedene kadar belki gözyaşlarınla buluşup tükenircesine ağlayıp boşaldığını hissedene kadar o enerjinin devam ediyorsun. Belki bir süre sonra ağıt yakarken vurma ihtiyacı gelir. Bu ihtiyacı da karşılamak için harekete geçebilirsin. Ve burada bir his yüklemesi yapmak istiyorum. Zamansız ve mekansız olarak ne zaman izlerseniz bunu evet diyebilir, videonun altına evet yazabilirsiniz. Kalbinizde birikmiş olan ve geçmişe ait olan hüznün, yasın artık yaratıcının ışığına teslim edilmesine izin verir misiniz? Hüzün ve yas ihtiyacında olmadan bir ilişkiyi neşeyle yaşayabileceğinizi bilmek ister misiniz? Ve neşenin sizin varlığınızın bir parçası olduğunu bilmek ister misiniz? Ve şimdi siz egzersize devam ederken ben bir duayla bu çalışmayı kapatmak istiyorum. Bütün ilişkilerim, sizi bugün onurlandırıyorum. Bu duayla sizi hatırlamaktan minnettarım. Yaradan'a hayatın harika hediyeleri için teşekkür ediyorum. Kemiklerimi koruyan ve hayat deneyimimin tüm temellerini sürdüren minerallere teşekkür ediyorum. Organlarımı ve bedenimi koruyan, sağlık veren bitkilere teşekkür ediyorum. Beni kendi etiyle besleyen ve bu yaşam yürüyüşünde sadık arkadaşlık yapan hayvanlara teşekkür ederim.
Yeryüzü hayatının kutsal tekerleği üzerinde bir ruh olarak yolumu paylaşan insanlara teşekkür ederim. Hayatın iniş ve çıkışları boyunca bana görünmez bir rehberlik eden ve çağlar boyunca yardım meşalesini taşıyan tüm ruhlara teşekkür ederim. Dört değişim ve büyüme rüzgarına teşekkür ederim. Hepiniz benim ilişkilerim, akrabalarım, kim olduğum ve olmadan yaşayamayacağımsınız. Hayatın çemberinde birlikte var olarak birbirimize bağlıyız ve kaderimizi birlikte yaratmaktayız. Birimiz diğerinden daha önemli değiliz. Birimiz ötekinden evrimleşiyoruz. Yine de birbirimize görünmez iplerle bağlıyız. Hepimiz büyük bir gizemin parçasıyız. Yaratıcıya verdiği bu hayat için teşekkür ederiz.